Çekya, başkent Prag'daki Jan Palach Meydanı'nda bulunan Charles Üniversitesi Felsefe Fakültesi'nde gerçekleştirilen silahlı saldırıyla sarsıldı. Üniversitenin öğrencisi olan yirmi dört yaşındaki David Kozak'ın üniversite binasından çevredekilere ateş açması sonucu yaşanan on dört can kaybı nedeniyle yirmi üç Aralık Cumartesi gününün ulusal yas günü ilan edilmesine karar verildi. Çekya Devlet Başkanı Petr Pavel gerçekleştirilen özel kabine toplantısının ardından yirmi üç Aralık'ın yas günü ilan edildiğini, resmi kurumlardaki bayrakların yarıya indirileceğini ve öğle saatlerinde bir dakikalık saygı duruşu yapılacağını duyurdu. Pavel, bu kadar çok gencin gereksiz yere kaybedilmesi karşısında duyduğum öfkenin yanı sıra büyük üzüntümü de ifade etmek istiyorum. Çekya tarihinin bu en trajik olayında mağdurların tüm yakınlarına ve herkese en içten başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum ifadelerini kullandı. Prag Emniyet Müdürü Martin Vondrasek yaptığı son açıklamada saldırıda on dört kişinin hayatını kaybettiğini, yirmi beş kişinin yaralandığını açıkladı. Hollanda Dışişleri Bakanlığı yaralılardan birinin Hollanda vatandaşı olduğunu duyurdu. Öte yandan polis dün sabah saatlerinde Kladno'daki evinde babasını öldürdüğü şüphesiyle aranmaya başlanan üniversite öğrencisi David Kozak'ın sosyal medya üzerinden yaptığı yazışmalara ulaşmış, babasını öldürdükten sonra üniversiteye gideceğini tespit etmişti. Kozak'ın derse katılacağı fakülte binasını önlem olarak boşaltan polis, Kozak'ın başka bir binaya girerek saldırıyı oradan gerçekleştirdiğini, daha sonra ölü olarak ele geçirildiğini belirtmişti.